Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizler için bir deney yapmak istiyorum. Deneyimizde kullanacağımız malzemelerimiz bir kabın içinde su, karabiber yani mikroplar ve koruyucu meleğimiz sabun. Şimdi suyumuzun içerisine birazcık mikrop atıyorum. Mikroplar hemen her yere yayıldı. Şimdi parmağımı ucuyla mikroplara sokuyorum. Bütün parmağım mikrop oldu. Şimdi mikropları temizliyorum, yıkıyorum sabunla. Şimdi bakın mikroplar nasıl kaçacak. Şimdi parmağımı sabuna batırıyorum. Ve şimdi mikropların kaçışmalarını izleyin. Oo. Kaçın benden mikroplar. Kaçın. Gördünüz değil mi nasıl kaçtı mikroplar sabundan? Siz de dışarıdan her geldiğinizde ellerinizi mutlaka bir dakika sabunlayın ki mikroplar sizden koşarak uzaklaşsınlar. Hoşça kalın.